Bu yavrular büyümüş lan. Maşallah.
Akşam Burhan bunu.
Horoz.
He. Bunun kardeşinden. Bunun kardeşinden.
Allah. Bunlar kimin Ali abi?
Ben çıkardım. Mehmet.
Efendim abi.
Bak şuna bak, ona bak. Gördün mü? Kimin canını yandığı oradan belli olur.
<laughs> Aynen öyle.
Ali abi o kambuç mu?
Hangisi?
Kuyruğun nerede lan senin? Ey maşallah. Ali abi tavuğa benzeyen fela parlıyor lan.
Bak bu kamboç.
Belli.
Sen kimsin lan?
Çift kambuç.
Ha, bunu ben dün aldım pazardan.
Pazardan.
Pazardan mı?
Pazardan aldım.
Pazar nerede? Ha?
Karşıya gittim. Kamboç, Kamboç. Evet, çok Kamboç var ya. Kamboç, Kamboç. Kamboç. Sen kimsin lan, bu değil.
Ali abi hangi pazardan aldın?
Amına koydum bana efsane bir horoz ha.
Nereden aldın? Hangi pazar?
Tuzla'ya gittim pazara.
Tuzla.
He.
He.
Ana.